Merhaba.
Nasılsınız Elif Su?
İyi.
Elif Su'yu okuldan aldık, eve gidiyoruz değil mi anneciğim?
Biraz buz da
2 sene üstüne mi 3 sene üstüne mi kar yağdı Hollanda'ya ilk kez. Geçen sene yoktu, ondan önceki de yoktu.
Çok seviyorum karları.
Yapma kızım, yapma. Elif Su, şu tarafa gel. Düşersin kayarsın anneciğim, hadi. Sabah çok fazlaydı, eridi.
Mike.
Arkadaşın mı anneciğim?
Evet, Mike.
Hadi.
Anne, bugün Joan'ın doğum vardı. Yarın 5 yaşına gidiyor.
Oo.
Benim yaşıma.
Senin yaşına, evet. Doy, doy, doy. Elif Su oraya gitme. Düşeceksin anneciğim, yürü.
Güzel güzel kalem var. Lollipop verdi.
Lollipop kalem mi verdiler? Aa, süpermiş.
Küçük verdi. Başka balon verdi.
Balon mu verdiler?
Evet. Bir de balon. Al sen sana açık bunu al.
Hadi yürü.
Kar alayım mı elime?
Yerden almayacağız, arabalardan alacağız dedim ya sana.
Anne.
Ha ne?
Ben yerden
İyi ki hayır hayır. Yer elleme. Ben sana ne dedim? Bok olur onlarda. Yürü. Arabanın üstünden al. Git oradan arabadan al gel. Hadi.
Ambil.
Aferin uçuk.
Mereka mau juga?
Hier vies.
Iya.
Pupu. Hond pupu. Yürü. Yürü. Aa, bana attı onu. Sen görürsün şimdi. Sen görürsün şimdi.
Hadi oynayalım.
Hiç kaçma. Şimdi kar topunu yakaladım ve aldım. Şimdi seni vurdum. Vurdum seni, vurdum. Vurdum. Aha. Ah. Vurdum işte, gördün mü?
Gelirse sana bir sayılık var.
Gidip pis karları nerede buluyorsan onları alıyorsun. Yürü, kuşlar onlara pupu yapmış belki de. Hadi. Ah, vurdu beni. Hadi kapının önünde biraz oynarız. Hadi anneciğim, buradan gidelim. Ay, uzun zamandır çekim yapmadık biz. Aslında telefonum da bozuktu ama küçük telefonla da yapabilirdim ama onunla da çekim yapmadım. Çok mutlu.
Hoppala.
Hoppala.
Come.
Aa! Kız ağzıma attın pis karı. Kız Allah'ım ya Rabbim, gele gele ağzıma geldi anneciğim. Niye ağzıma attın? Ya hasta olursam, ya kuş pisliği vardı onda.
Telefonu açsaydım.
Yürü.
Telefonu açacaktım ama.
Ağzıma attın annem. Telefona da atılır mı?
O zaman yola aç.
Yürü. Bunlar da pupu olabilir. Ağaçlar var üstlerinde. Şimdi sen görürsün. Ağzıma sakın atma.
Bir sayılı asker.
<laughs> Neden pimpirik yapsam başıma gelir. Yürü. Küstüm sana ben. Ağzıma attın onu. Şimdi inşallah pislik yoktur. Şimdi de kuş gribi olmayayım. He, senin botun var. Ben bot giymiyorum. Şuradan dikkatli geçeyim. Gel şu karlı yerden gidelim hadi. Hadi. Bayağı soğuk. Eksinin altında. Hadi anneciğim, ellerim üşüdü, ben eldiven de takmıyorum.
Ben eldiven çıkıyorum.
Sen eldiven takıyorsun. Yürü bak, kayarsın öyle. Her yere sokma kendini.
Biraz çıkıyor.
Hadi. Ağzıma ata ata. Ağzımın içine, ağzım daha çıktı, girdi karlar ağzıma. La ilahe illallah.
Ama isabet
Araba geliyor. O gelene kadar geçelim hadi. Hadi geç, çabuk gel. Sen gel haydi, bekliyorum seni.
Anne.
Yavaş kayıp düşeceksin, yürü. Hadi yürü.
Nerede?
O kuşlar oralara parçalamışlar. Bu yoldan gidelim hadi. <clears throat>
Hep ölmüşler.
Sabah ağaçlarda da vardı. Çok güzeldi ama onlar gitmişler. Gece yağdı, bir de sabaha karşı yağdı. İnşallah biraz devam eder de mikroplar da ölür hafta sonu.
Bakalım. Ana kuşların izleri.
Ay, kuş ayak izi. Evet, gördük. Kuşların izi. Evet.
Gece gece kuşlar
Kargaların ayak izleri. Yürü. Hadi bakalım.
Ben de ölüyorum.
Ay. Bazı yerlere çok yağmış, bazı yerlere yağmamış.
Yine kuşlar.
Herhalde
Bazı yerler soğuk, bazı yer.
rüzgarlı yerler mi? Rüzgarlı mı yağmış? Ya da ağaçların altındakiler mi yağmamış? Yine bayağı biraz var. Neredesin?
Ayak izleri.
Sabah çekseydim çok güzel olurdu ama sabah Elif Su'yu okula götürmedim zaten. Ay, babası götürmüştü. Ağaçlarda çok güzel manzaralar vardır. Ve şu an inmiş ağaçlardan. Bak, hont ayak izi. Biz de ayak izlerini takip ederiz. Her yerde zaten köpeksiz yer mi var?
Kedi ayak izi gördüm.
Kedi ayak izi mi o, köpek ayak izi mi?
Kedi ayak.
Kedi miydi?
Evet, kedi ayak.
Uf, üşüdüm Elif Su. Kızım nasıl ağzıma attın onu ya? Vura vura ağzıma vurdun ya. Şimdi mikrop kapmam inşallah. Bende şans yok. Gel aşkım.
Bunu sandım.
Bak bizim bu tarafa daha çok yağmış sanki. Kayarsın anneciğim. Bak burayı tek sen basıyorsun ilk. Hadi bas yürü, senin ayak izlerini göreyim. Vay be. Vay be. Yapma şapşup, üstüne su sıçrıyor. Altan erimiş. Yavaş yürü anneciğim. İnsan gibi yürü. Cici bir kız ol, kayar düşersin. Bir bak bakalım Elif Su hiç bu sene
Kar topu oynamadım.
Bana bak. Kartopu babanın arabasından alır atarsın bana biraz. Hadi.
Yerden de atayım.
Yerler pis diyorum sana, sen yer.
Yerden atacağım.
Yerden al sakın ya, arabalardan alıyorsun. Sakın yerlerden alma.
Allah.
Bak şuradaki arabanın üstünden alabilirsin. Kayık. Al. Bak.
Nerede?
O arabada var. Görmüyor musun? Heh, yukarısına yukarısına al.
Ay.
Sakın ağzıma falan atma.
Poponu atayım o zaman.
Şşt. Şimdi sen görürsün.
Şimdi hemen
Şimdi senin kafana bunu geçireyim. Bakayım neredesin sen. Yavaş annem düşersin. Aşkım yavaş. Şapturu şupturu.
parla da.
Al. Ay, hep üstü başı batacak, atmayayım. <laughs> Atayım diye de bekliyor. Gel haydi. Gel arabalara dikkat et gel. Hadi kapının önüne gidelim annem hadi. Ay.
Evet, kapının önünde oynuyor.
Gel hadi babanın arabasındakilerle oyna. Herhalde hava yumuşamış mı? Arabaların üstündekiler erimiş. Ah, oh, babanın arabasından al at. Hadi gel.
Baba hadi kar topu oynayalım.
Gel, araba nereden gidiyor? Hadi yumcuk yap. Bak babanın arabası dolu. Şimdi gördün sen. <laughs> Yap ıslattın.
Şimdi görürsün.
<laughs> Şimdi görürsün sen.
<laughs> Ha?
<laughs> Telefonu atma sakın.
Sonuma hep sımsıklam ettim. O kadar kar topu yaptım. Sana da kar topu uzattım. İkinci biraz.
Sen atana kadar. <laughs>
Ya.
Hep sen mi atacaksın? <laughs> Telefon.
İçimden su girdi.
İçine mi girdin? <laughs> İçine. Hadi eve gidelim o zaman aşkım.
O zaman görürsün.
Anneciğim kasıtlı ya. <laughs>
Sinirlendim.
Sinirlenme anneciğim, sinirlenme. Attım gene. Kenarda.
Popoma attı.
Elim dondu, benim eldivenim yok. Buz tuttum, hadi eve. Sonra yarın baban gelince çıkar oynarsın babayla.
Hoppala.
Çok büyük o.
Oy.
İçine mi kaçtı annem kar? <coughs> Kız hep batırdın beni. Bu son ince atıyorum. Kayk. Oralara gitme. Kendi babam. <laughs> Oy dondum dondum, yeter bu kadar. Çekimi de kapatıyorum. Ellerim fingerlarım dondu. Gel bay bay kapatalım. Ayaklarımı da ıslattın anneciğim, hadi. Hadi.
Şimdi de ayakkabılarım.
<laughs> Yapma yapma anneciğim, zaten ayaklarım kalın bot giymiyorum.
Hoppala.
Hadi bay bay yap aşkım. Bay bay yap.
Bay bay.
Evet kapatalım. <laughs>
Oy içim.